Selam arkadaşlar, bugün sizlerle on birinci sınıf edebiyat ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. on birinci sınıfa ait, yani sınıfınıza ait diğer derslerin yazılı hazırlık çalışmalarına kanalımızdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz diyerek ilk sorumuz ile başlıyoruz. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında roman türünde önemli değişiklikler yaşanmasının sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Toplumsal değişimlerin etkisi, B. Batı edebiyatından etkilenme, C. Geleneksel toplum yapısının devam etmesi, D. Cumhuriyet'in ilanıyla modernleşme sürecinin başlaması, E. Feodal toplum yapısının yeniden güçlenmesi. E arkadaşlar feodal toplum yapısının yeniden güçlenmesi şeklinde cevaplarsak burada önemli değişiklikler arasında, sebepler arasında olmayan bir şıkkı işaretlemiş oluruz. Peki ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi romanlarında işlenen ana temalardan biri genellikle aşağıdakilerden hangisidir? A. Bireysel özgürlük, B. Toplumsal sorunlar, C. Aşk ve romantizm, D. Doğa tasvirleri, E. Feodal yapı. B. Toplumsal sorunlar sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen yılları arasında yazılan Türk romanlarında hangi konu ön plana çıkmıştır? A. Feodal toplum yapısının güçlenmesi, B. Sosyal gerçekçilik ve bireysel dramalar, C. Romantik ilişkiler ve bireysel mutluluk, D. Doğa betimlemeleri ve pastoral yaşam, E. Klasik Osmanlı yaşamının yüceltilmesi. Sosyal gerçekçilik ve bireysel dramalar bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında yazılan Türk romanlarında ön plana çıkan konudur diyoruz. dört. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki romanların ortak özelliklerinden biridir? Arkadaşlar bu, bu arada bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen yılları arası dediği Cumhuriyet dönemi. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'ndan bahsediyor. Peki aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi edebiyatı, yani bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki romanların ortak özelliklerinden biridir demişiz. A. Toplumsal ve bireysel çalışmaların derinlenmesine işlenmesi. B. Klasik Osmanlı yaşamının yüceltilmesi. C. Halk edebiyatı unsurlarının ağırlıklı kullanılması. D. Edebi eserlerin yalnızca aristokrat sınıfa hitap etmesi. E. Tarihsel olayların romanlara konu edilmesi. A. Toplumsal ve bireysel çatışmaların derinlenmesine, derinlemesine işlenmesi şeklinde sorumuzu doğru bir şekilde cevaplamış oluruz. beş. Modernizm akımında aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? A. Geleneksel anlatım biçimlerinin reddi. B. Bireyin içsel dünyasına odaklanma. C. Toplumun moral değerlerinin korunması. D. Zaman ve mekanın esnek bir şekilde kullanılması. E. Aşk ve romantizmin ön planda olması. C. Toplumun moral değerlerinin korunması. Arkadaşlar modernizm akımında görünen bir özellik değildir diyoruz.
Modernist edebiyat anlayışının en belirgin özelliği nedir? Toplumun katı kurallarına bağlılık, geleneksel hikaye anlatım biçimlerinin kullanılması, aşk ve romantizm ağırlıklı temaların kullanılması, kahramanların sürekli olarak ahlaki bir doğruya yönlendirilmesi, E. Bilinç akışı tekniği ve zaman mekan kırılmalarının sıklıkla yer alması. Burada ise doğru cevabımız E arkadaşlar. Ne demişiz? Bilinç akışı tekniği ve zaman mekan kırılmalarının sıklıkla yer alması demişiz arkadaşlar. Yedinci soru ile devam ediyoruz. Dünya edebiyatında roman türü aşağıdaki akımlardan hangisinin etkisiyle daha deneysel bir hale gelmiştir? Modernizm arkadaşlar akımıyla daha da deneysel bir hale gelmiştir. sekiz. Dünya edebiyatında romanın önemli temsilcilerinden biri olan Fyodor Dostoyevski hangi romanıyla bilinç akışı tekniğini etkili bir şekilde kullanmıştır? Suç ve Ceza romanında bu tekniğini akıllı bir şekilde, etkili bir şekilde kullanmıştır. dokuz. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında tiyatroda sıkça kullanılan temalardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal eğitimi ve halkı bilinçlendirme arkadaşlar sıkça kullanılan temalardan birisidir diyoruz. onuncu sorumuz yine Cumhuriyet dönemi yıllarında Türk tiyatrosunda aşağıdaki temalardan hangisi daha ön plana çıkmıştır? Toplumdaki çelişkiler ve bireysel dramalar diyoruz. Bakalım. Evet, doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. on birinci sorumuz bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen yılları arasında Türk tiyatrosunun en önemli gelişmelerinden biri nedir? A. Batı tiyatro tekniklerinin uygulanması, B. Geleneksel Türk tiyatrosunun yeniden doğuşu, C. Politikanın ve toplumsal sorunların sahnelenmesi, D. Aşk ve dram türlerinin öne çıkması, E. Edebiyat eserlerinin sinemaya uyarlanması. Politikanın ve toplumsal sorunların, sorunların sahnelenmesi sorumuzun doğru cevabı olacak arkadaşlar. Dünya tiyatrosunda absürdizm akımının öncüsü olarak kabul edilen yazar Samuel Beckett'tir arkadaşlar. on üç. Modernist tiyatroda geleneksel dramalardan farklı olarak hangi unsur sıklıkla kullanılır? Sade dil ve anlaşılır anlatımlar değil, aşk temalı hikayelerin ön planda tutulması değil, başarıya ulaşan kahraman figürleri değil, doğa betimlemeleri ve pastoral anlatılar değil, karakterlerin içsel çatışmalarının derinlemesine incelenmesi doğru seçeneğimiz diyoruz. Tiyatroda monolog terimi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Bir karakterin tek başına yaptığı uzun konuşma. Direkt doğru cevabı A seçeneğinde vermişiz zaten. Tiyatroda replik nedir? Bir karakterin iç monologu, B. Karakterlerin birbirine söyledikleri sözler replik olarak adlandırılır.
on altıncı sorumuz, edebiyat eleştirisi bir eserin hangi yönlerinin değerlendirildiği bir çalışmadır? A. Yazarın kişisel hayatı değil, eserin ne kadar kısa yazıldığı değil, eserin satış rakamları değil, eserin yazılı dönemin kültürel durumu değil, eserin içeriği, üslubu ve toplumsal etkisi. Eserin hangi yönlerinin bir çalışmadır? Eserin içeriği, üslubu ve toplumsal etkisi edebiyat eleştirisinin yapmış olduğu bir çalışmadır diyoruz. Eleştiri aşağıdakilerden hangisini amaçlar? Bir eserin bütünüyle reddedilmesini sağlamak, hayır. Eserin sanatsal değerini anlamak ve yorumlamak. Asıl amaç budur tabii ki. Sadece yazarın biyografisini incelemek değil, toplumun kültürel değerlerine aykırı eserleri ödüllendirmek değil, eserin kitapçılarda satılması tabii ki değil. B seçeneği doğru şıkkımız. on sekiz. Cumhuriyet öncesi dönemde eleştiri daha çok hangi konulara odaklanmıştır? A. Edebiyat ürünlerinin çeşitliliği, yazarların siyasi görüşleri, eserlerin toplumsal yapıyı ne derecede yansıttığı, bireysel başarılar ve toplumsal katkılar, edebiyatın toplum üzerindeki etkisi. C şıkkında doğru ifademizi buluyoruz. on dokuz. Cumhuriyet dönemi eleştirisi aşağıdaki akımlardan hangisinin etkisiyle daha sistematik ve teorik hale gelmiştir? Modernizm. Arka sayfalarda yine buna benzer bir soru çözmüştük. yirminci sorumuz. Cumhuriyet dönemi eleştirmenlerinden biri olan ve Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden kabul edilen yazar kimdir? A. Ahmet Hamdi Tanpınar, B. Halit Refik, C. Necip Fazıl Kısakürek, D. Peyami Safa, E. Orhan Kemal. Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar Cumhuriyet dönemi eleştirmenlerinden biridir ve Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden yine ayrıca biridir. Ayrıca birisidir. Evet, yirmi birinci soru. Mülakat ve röportaj arasındaki fark nedir? Mülakat daha çok yazılı yapılırken röportaj sözlü yapılır. Mülakat daha çok iş görüşmesiyle ilgiliyken röportaj kişisel bilgi toplar. Mantıklı duruyor. B seçeneği. Mülakat röportaj arasında evet fark dur. Yanlış. Mülakat toplumsal sorunları, röportaj yanlış. Mülakat sadece bilimsel alanlarda yapılır. Yanlış. Evet. B seçeneği de doğru şıkkımızı bulmuş oluyoruz. Cumhuriyet dönemi mülakatları hangi amacı gütmekteydi? A. Sanatçıları toplumsal sorumluluklarından uzaklaştırmak. Değil. Toplumun edebiyatla ilgili bilgisini arttırmak. Değil. Yazarların özel hayatlarına dair dedikodular üretmek. Değil. Kamuoyunu bilinçlendirmek ve kültürel dönüşümü sağlamak. Doğru seçeneğimiz diyebiliriz. Aşağıdaki metinlerden hangisi röportaj türüne örnektir? Bir yazarın romanı, romanı ile ilgili yazdığı ön söz.
Değil. Bir gazetecinin sanatçı ile yaptığı görüşme. Bir eleştirmenin kitap hakkında yazdığı makale. Değil. Bir şiir üzerine yazılmış derinlemesine analiz. Değil. Bir derginin editörünün yazdığı yazı değil. Bir gazetecinin sanatçı ile yaptığı görüşmeyi biz röportaj olarak nitelendirebiliriz diyoruz ve yazılı hazırlık çalışmamızı sonlandırmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki konu anlatımımızda veya yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.